Oğlum aynı takımdayız.
Sana bana bize bir şey olabilir.
Sebebini biliyorum.
Aynen öyle kanka. Çok büyük, çok güzel.
Eagle abi bile şey... Neydi onun adı?
Uy 5 vs 1 Kerem tek başına.
Slucky gelsin. Eagle abi ve Slucky gelsin.
Arkada düğün dansı var amına koyayım.
<laughs> Kerem tekmiş, yazık Kerem'e.
Ne oluyor lan? Kanka şu oyunu direkt bitirseniz amına koyayım.
Afiyet olsun.
15 saniye bekliyoruz oyunun bitmesini.
Harbiden.
Tamam bir dakika dur.
Abi.
Eagle abi bile şey Skull mıdır nedir?
Geçtim ben. Başlatın başlatın başlatın.
Geçtiniz mi?
Ben de geç.
Başlatın başlatın.
Başa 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 oğlum.
Oh afiyet. Eagle abi afiyet olsun.
Aha ben direkt doğdum lan, koşuyorum.
Ben de ben de ben
Eyvallah kanka.
Hayır bir dakika bir dakika, yapmayın yapmayın yapmayın.
de ben de.
Abi abi adam akıllı oynayalım abi, adam akıllı oynayalım.
Hadi hadi hadi. Let's go.
Adam akıllı oynayın harbi, adam akıllı oynayın ya.
Eagle abi.
Adam akıllı oynuyoruz abi biz
Eagle abi.
Abi adam akıllı oynayalım.
adam akıllı. Oğlum
Evet.
Abi bir dakika, topa kazma vurmak olmasın.
hangisi bizim kale amına koyayım?
Ananı.
Topa kazma vurmak olmasın.
Topa kazma vurunca zaten cin giriyor içine.
Evet evet baba kazma.
Sinirleniyor galiba.
Ana. Hadi hadi gelin götürüyoruz. Eagle abi ben de Eagle abi. Lan kendi kaleme götürüyorum.
Oğlum hangi kale bizim?
Allah!
Hayır kendi kaleme.
Kendi kalesine götüren Kerem arkadaşımız.
Kerem hangi kale bizim? Kerem lan Kerem yapma artık.
Abi.
Bekle götüreceğim ben bunu. Hayır hadi.
Lan ne oluyor? Top burada oğlum, top burada, siz ne yapıyorsunuz? Top burada.
Lan topa ne oldu?
Hayır burada hayır.
Hayır burada abi, ne yapıyorsun?
Oha top bende burada gözüküyor.
Sen ne yapıyorsun?
Top oğlum, top bende burada gözüküyor. Oğlum top bende burada gözüküyor.
Afiyet olsun Eagle abi o zaman.
Lan top ne? Top gidiyor lan. Kim vuruyor topa?
Şurada şurada çekilin lan.
Oğlum top bende burada gözüküyor.
Ha, ooo! Kafaya sıkıştırıyor bu.
Oğlum top herkes de buzda
Oğlum top, oha!
Ha burada.
kanka.
Ha burada burada burada.
Top yok oldu bende.
Hayır burada burada burada. Eagle abi burada.
Az önce yok oldu top bende. Gol gol.
Eagle abi gol atacağım.
Oğlum bekleyin bekleyin. Üzerimizde koruma kalkanı var gibi topa yaklaştığında hasar yiyor direkt top.
Ananı oğlum bende top yok lan.
Lan Eagle ne ara şey giydi?
Blokla Kerem, blokla.
Eagle ne ara şey giydi?
Aa çıktı.
Logo Spider Knight'ı giydi.
<laughs>
Lan.
Ero topu ağırlaştıralım kanka.
Dolandırıyor.
Kanka oyunu bitir, adaya dön de.
Bence topu odaya alalım direkt.
Ero oyunu bitir, adaya dön, topu şey yapalım. Adaya döndü. Adaya döndü.
Atma yana doğru.
Yedi dedi.
Topu ağırlaştıracağım gençler. Şey olmasın diye.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Topa abi kazma vurma olsun mu ya? Olmasın ya.
Olmasın çünkü özürlü gibi kalıyor orada.
Bir dakika bir dakika, ellemeyin.
Ey.
Bayağı sardı kanka bu arada, helal olsun.
Ana gay.
Ne oldu?
Bence Rocket League'in bunun adamları kendi yaptığı adaları var. Onlar daha güzel.
Eagle abi gelsene, hangisisin sen? Eagle abi.
Ben buyum.
Tamam gel yanıma, ben de gel.
Ben de buyum. Ben hayır ben de Eagle'ım.
Bak abi şimdi buradan çıkıyoruz ya.
<laughs> Ben Eagle abi.
Bak burada yiyecek şeyleri var.
Ben nerede?
<laughs> Burada.
Aa bende de burada oldu.
Hadi.
Tamam. Lag'dan oluyor
Eagle abi önden
Ben koruyorum topu.
abi.
Eagle abi önden yakalayacağım. Önden yakaladım.
Oğlum Rocket League bedava olunca beraber Rocket League oynuyoruz işte ya.
Bir dakika bir dakika, korner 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 korner, bir dakika, korner korner korner. Korner. Top nerede lan top?
Yo hocam öyle bir şey yok. Hocam öyle bir şey değil.
Oha top ışınlandı lan.
Öyle bir şey değil. Hayır lan burada top oğlum bende. Burada top bende.
Ero başka bir top bulalım mı kanka biz bir ara?
Aa oğlum buraya ışınlandı.
Bu ne oğlum, bu top bende burada gözüküyor.
<laughs> Neler yanlarda özel olarak odalarımız var.
Ya vuruyorum. Lan.
Güzel abi.
Ananı çevirdim Eagle abi. Lan hayır.
Kanka bizim kaleye götürme amına.
Eagle abi benle gelsene, Eagle abi yanıma gel.
Oğlum.
Eagle abi, Eagle abi benle gelsene Eagle abi. Bak bak gel gel.
Yanındayım kanka.
Eagle abi gel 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 gel. Eagle abi gel.
Yanındayım kanka.
İyi gel.
Aa, burada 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 top burada, top burada, top burada.
Burada şeyler falan var. Gel.
Top burada, onların kaleleri.
Oha, efsane.
Eagle abi gel.
Burası ne lan? Batman'in şeyi mi bura?
Ay çık abi bir dakika, çık çık bir dakika dur. Bak spiker yeri var bak, şurası spiker yeri bak, gel abi.
Hani neresi?
Burası spiker yeri. Bak bak gel gel burası. Çık abi buradan yukarı.
Oha, e-sporcu gaming mi? Oy çok güzel lan.
Oğlum siz nereden
Spiker
Ben buraya otururum
gittiniz lan?
yeri burası.
ama.
Oğlum siz nereden gittiniz lan?
Ben burada ping pong oynarım.
Burada oyna bak şöyle. Ay burası spiker yeri, buradan spikerlik yapıyorsun. Spikerlik.
Vay be.
Ananız.
Sese gelmeyeyim yani.
Düştüm.
Bir de gel abi, bir de gel abi, gel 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 gel.
Gelemiyorum ki. Heh, geldim.
Hı.
Neredesin?
Bak buradan böyle izleyebiliyorsun maçı, böyle buradan böyle izleyebiliyorsun.
Oy, e-sporcusun diyorsun. Oğlum normal şey olmuyor mu?
VIP yerimiz var, gel koş koş koş.
Top var, normal topla.
Burayı döşemedim, burayı döşemedik, burayı döşemedik.
Ezik topu niye koydunuz lan? Bu top ya, yamuk yumuk saçma sapan şeyler yapıyor. Normal küçük top var ya.
Harbiden cinli top koymuşlar. Aynen cinli top koymuşlar.
Aynen cin giriyor bunun için.
Gol atacağım. Ah.
Oğlum orası kendi kalemiz yalnız.
Hayır bizi sizin kale.
Hani amına koyayım bir bok olmadı.
Harbiden bir bak olmadı.
Ya yıkılmıyor.
Oğlum map çok güzel olmuş valla.
Top kaldı lan burada top. Salın bir topu, sal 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 sal.
Helal olsun.
Orta sahaya götüreceğiz. Orta sahaya götüreceğiz. Sal sal sal. Bana sal, bana sal. Eagle abi sal, Eagle abi sal.
Ya tropikal atalım ya da face team atalım.
Bir dakika dur.
Bu bitsin.
Çıkar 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 Eagle abi, çıkar çıkar çıkar. Tamam. Orta sahaya götüreceğiz. Vurmayın vurmayın, topa vurmayın. Topa kimse vurmasın, dur.
Bir dakika bekle, götürüyoruz.
Tamam. Tamam sal abi, sal abi, o hızlı gider o. Hızlı gider. Tamam.
Yo gitmiyor.
Hızını aldı bu.
IMAX niye gitti lan?
Onun top kendi kendine gidiyor. Bekle dur.
IMAX bu şeye dayanamadı ve gruptan ayrıldı.
Vurmayın be.
2 kaldık.
3v1'iz. Demek ki adam e-sporcu.
Koydum abi ortaya.
Oğlum bu arada biz baştan beri 3 ve 2 mi oynuyorduk?
Herkes kendi yerine geçsin.
Tamam. Herkes kendi yerine geçsin.
Kendi sahasına geçsin herkes.
Lütfen herkes kendi yerine geçsin.
3v1 mi atacağız?
Ve 1 atalım. 2 ve 2 atalım.
Sen ona geç.
Ben herkes olurum ben.
Sen ona geç git. Git sen ona geç.
Tamam. Nasıl geçsem ki? Bitirmeniz.
Bize
Eagle
Şöyle bak.
gelemez.
abi.
Heh.
<laughs> <laughs> Topa nereye gidiyor lan?
Lan hadi.
Kanka.
Atıyorum atıyorum. Burada oğlum top burada. Beyler top burada.
Niye ki?
Top burada. Oğlum top burada
Top
Balığı mı alamıyorum?
lan.
bende burada. Top bende burada.
Ya top burada oğlum. Bende niye burada? Bende niye burada? Oğlum top bende niye burada lan?
Anlayık kanka.
Burada bende top.
Aha oraya gitti.
Bak burada ben size demiştim. Aa oğlum bir dakika, sizde top başka, bende top başka.
Efendim.
Lan! Lan! <laughs>
Aa oraya gitti top.
Yes.
Gol attık.
Hayır.
Biz kazandık.
Atamadınız. Top burada.
Biz kazandık. Attık hayır. Oğlum burada. Hayır lan, what the fuck?
Top benim burada oğlum asıl. <laughs> Nereye gitti? Ya da başka bir top bulalım biz.
Top bende bak beyler.
Eagle abi biz yarına kadar başka bir top bulalım.
Top bende bak.
Tamam.
Eagle abi siz zon varsa gir.
Endgame atalım.